Geldim.
O kill benim.
Help!
Lan. Ahmet selamünaleyküm.
Garibinho gel.
Ha benim şut ya. Adam benim baydı.
Bu mu
Cover'dasın ha.
Nasıl cover?
vurdu beni?
Cover'a bak be.
Cover'a bak.
Bir şey diyeyim mi? O kadar saçma öldüm ki.
Sen nereye gidiyorsun kardeş, o benim.
Kendim mallığımı öldüm var ya.
Oo adam canı yok lan. Bura var ya kaynıyor ya.
Marked a location.
Of.
Gidin bana kit lazım ya.
Mouse'u çevirdim, ayağım gözüktü.
Dediğim inşallah bulursun.
<laughs>
Buldum.
Ahmet yoksa vereyim.
Of of.
Boş.
Buldum abi.
Marked a location.
Oy, hasta havadan mı geldi?
Oğlum kaskım yeleğim yok ya.
Önümüzde. Bak
Lan çık lan şuraya.
Önümüzde biri.
Help!
Doğru.
Lan solda adam var.
Hı.
Altta. Aa.
Benim baygın da var orada.
Thank you.
Soldaki adam
Ay dur dur, bomba
Nerede?
nerede ya?
bomba bomba bomba.
Allah bomba.
Bu adam yakına geldi lan.
Allah'tan süresi var.
İbo baksana buraya. Bir kit bas.
Nerede adam arkalayayım söyle.
Molotov şu altta ya
Ben oraya bomba attım bir tane, budur.
Marked a location.
bizim şeyin.
Lan bayıldısın oraya.
Evet.
Tek miydi o?
Arkalayacağım da göremedim ya.
Bir tane şurada vardı.
Ha burada burada burada.
Marked a location.
Oy o ne lan, ne biçim vurdun? Sakin ol. Kral bu nedir ya? Helal.
Baygın.
Aşağıya dikkat edin de. Ha. Baygın.
Aşağıya vur.
Tamam bitti o zaman. Bitti mi?
Bir daha vardı herhalde ya. Emin değilim ama.
Kaldı ya.
Bunlar iyi görüyor ha.
Oğlum dondu lan. İki ekip var ya.
Oğlum harbi. Burada 4 kişi olamaz.
Oy.
Oo.
Watch out!
Dur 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 dur.
Headshot.
Dur artık dur. Ya da bas bir şeyler yap. Lan. Lan ne oluyor dayı?
<laughs> O AMR attım lan. <laughs>
Bomba yiyeceğiz.
Hayır çatıya çıkıyorum ben. Oğlum solda da var lan.
Oha kaç kişi var?
İleri çaldırmayın. Oğlum benim çok kasıyor lan. Buraya atamıyorum. Bir kişi daha baydım. Lan onu Ahmet işareten çalman değil mi onu?
Ben de baydım.
Tamam geldi kill. Oğlum altımızda da var, şu ileride de var.
Marked a location.
Ay senin
Bekleyin bekleyin.
Yapma yapma yapma.
şeyini ya. DBS'ine de. Of.
Mehmet abi dur ya. Oynama Mehmet abi.
Lan burada lan burada pusuyor ya.
Mehmet abi oynama be. DBS var.
Oynamadım oğlum. DBS adam diğer evden geldi. Senin altındaki kulübe gibi yer var ya. Merdivende bekliyordum.
Ananı aradın bu kim ya?
Nereye düştük biz ya?
Oğlum 2 3 takım vardı orada ya.
Bayıl lan artık.
Yine de iyi dayandı.
<laughs> Abi en son ben bir dilim kek yedim.
Garibinho kulübeye gelsene.
Ah! Gelebilsem. Abi yerim çok kötü ya.
Bu ne oğlum?
Öldüm öldüm.
Ya siz o DBS'i yurtsaydınız.
Ah be.
Lan!
Hah.
Benim canlama var lan.
Ha?
Lan.
Bina ne alaka?
Nedir onu?
Ananı satayım bu kim? Şurada adam. Şunu alırsan rahatlarız. Burada burada odada.
Bayıldı o.
Bu bayıldı mı? Ya bayılmamış.
Yok buradaki duruyor bu. İki bayıldı.
Nereye gidiyor oğlum bu?
Burada değil mi bu?
Nerede lan bu?
Bu da bayıldı.
Ben de baygınım ha.
Baygın alabiliyor musun?
Allah bari ayıpım var. <laughs>
Al yani.
Lan oğlum gene bana sıkıyorlar lan.
Lan.
E neden ben neden 3 kişi koşuyor burada?
Ya.
<laughs>
Oo nasıl çaldın?
<laughs>
Ay 3 kişi var gene bana sıkıyorlar ya.
Dönek mi?
3 kişim var. Bence boş ver ya.
Hiç gerek yok daha fazlasını.
Baygın nerede? Bak ya, bak ya.
Abi taşınıyorsunuz ha siz.
Oha lan nasıl yemedin?
Muhammed vur artık.
Oha onu da çaldı.
Hele.
Nasıl çaldım ha?
<clears throat> Şunları
Vallahi esnaf.
Oğlum onlar 4 kişi mi lan?
halledelim ya bence.
2 baygın var hala pikliler.
Gel oynayalım ya bunları.
Vallahi oynayalım, böyle olmayacak.
Gıcık oldum ya.
Açıktayım burana 500 hoca.
Maşallah adamlar şey oldu ya.
Hadi oğlum. <laughs> Kaskı yok hala pikliyor.
Muhammed.
Kaskıda birini vurdum lan.
Ha?
Tekmiş.
Çatıda bir daha var. Oğlum iki takım var. Muhammed ben gidiyorum ya, gel.
Böyle gidiyorsun ha direkt.
He.
Ben arabayla gidiyorum.
Gel.
Bak seni koşarak vurmalar beni arabayla vururlar ha.
Yok be kanka.
Bunlara o potansiyel yok mu? Böyle gelelim.
Ha. Dışarıda adam var oğlum.
Karşıda da var.
Ne alaka? Ha sağa geçti.
Ya nereye gitti lan biri?
Ne yapıyor oğlum bunlar?
Karşıda adam var mı ya?
Emin değilim, burada iki takım var, dikkat et.
Ya ben bir kılıç halim hele. Ha kaçıyor lan bu.
Aa.
Kaldırmaya gidiyor herhalde.
Oğlum şaka mısın sen ya?
Bu canı yok lan. Bayıldı.
Helal.
Nereye gitti lan o? Şu ağaçta baygın.
Marked a location.
Öldü.
Tamam ya, bitti herhalde o direkt araba. Aa.
Ha orada. Canı yok lan.
Tamam öldüler.
Helal.
Hoppa. Hadi oyun be.
Hadi lan.
Ha aşağı al lan.
AMR verdi ya.
Al işte, yenmez mi? Döner gene öldü. Lan sen benim lan baygın yüksekten düşerek bayıldı gene. Lan ne badisi ya, çıldıracağım ha.
Muhammed bunlara basalım ya. Vallahi olmuyor böyle. Ben sağdan gidiyorum, sen arabayla git.
Basak. Arabayla gerek ya.
Ha çatıya çıktı lan.
Hop. Şöyle bir tane bomba.
Lan.
Ne oldu lan?
Kafama attım.
Merdiven nerede lan bu?
Çatı. Buradan olmaz, buradan olmaz.
Nereye gitti bu gene? Oğlum dışarıda adam var ya bu.
Çatıda bir yerde dışarıda var. Ay. Bir daha dışarıda.
Burada herhalde ya.
Ben yanlışlıkla kontrolleri açtım ya.
Lan bomba içeri kaçtı, nasıl oldu? Böyle bir seklesem abi. Yer mi?
Lan. Baba nereye gidiyorsun sen?
Yo buradaki nereye gitti oğlum?
Aa, çatı, ek bina çatı var.
Yo mouse gitti lan. Ya mouse kendimi yakacağım Allah'ım ya Rabbim, çıldıracağım ya. Biraz çekince mouse gidiyor ya. Ölüyordum, şaka mı? Ya bizim dipteki nereye kayboldu lan?
Oğlum, ek binaya çıkmış herhalde.
Ne ara gittiriyor ses vermeden.
Ne bileyim. Oğlum çok kafam karıştı gene ya. Ek binayla bunlar arkadaş mı ya?
Yo bombam var mı?
Var da dur. Şuna deneyeceğim.
Adam tam şu köşede.
Marked a location.
O değil de şu öndeki.
Allah bomba attı. Allah bir tane daha attı. Kaç tane atıyorsunuz lan?
Yavaş arkadaşlar.
Yavaşla. <laughs> Size atıyor.
Oğlum Muhammed keşke DBS'i bırakmayaydım ya.
Al işte ya.
AMR'sini bilmem ne yapayım. Samimi söylüyorum.
AMR mi aldın?
Evet. DBS'de ben orayı hallederdim ya.
Öldünüz mü ya?
Ben ekmeğinden bir tane baygın alırım.
Yok. Ya o molotof nasıl oraya çarptı? Muhammed ekran baygın alırsan ben şeye çıkarım.
Baygın mı o? Oha, kafasına düştü, bayılmadı lan. Şimdi bayıldı. Oraya oynayak bence bu. Bu can lan S12K ne? Bu canı yok ya. Tutsam vurdum direkt ha.
Panik falan mı?
Ya.
Çok vurdum.